Herkese merhaba arkadaşlar. E İ S D A F Tarih on dokuzuncu föyümüzde İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye ve Dünya bir ünitesini birlikte işleyeceğiz. Birinci Dünya Savaşı sonrasında barışı koruma çabaları, e, bu bağlamda Milletler Cemiyeti'nin kuruluşu, Locarno Antlaşması, Briand-Kellogg Paktı gibi paktları görmüş olacağız arkadaşlar. E, ancak bunlar e, ne yazık ki barışı korumak için yeterli çabalar olmayacak ve e, İkinci Dünya Savaşı'nın e, başlamasını engelleyememiş olacaklar. İlk olarak Milletler Cemiyeti'ne bakalım. Milletler Cemiyeti Birinci Dünya Savaşı sonrasında Amerika Birleşik Devletleri'nin isteği ve Wilson ilkelerinde de yer vermesiyle Birinci Dünya Savaşı'nı sona erdiren Paris Barış Konferansı'nda alınan kararla kurulmuştur. Cemiyeti Akvam olarak kurulmuştur. Bu cemiyete İngiltere, Fransa gibi galip devletler üye olmuştur. Daha sonrasında e, yenilen devletlerde işte Almanya gibi bin dokuz yüz yirmi beşler sonrasında Almanya'nın da üye olma süreçleri başlamıştır. Türkiye'de bin dokuz yüz otuz ikide bu cemiyete İspanya ve Yunanistan'ın davetiyle üye olmuştur. Bir diğer çaba ise Locarno Antlaşması'dır. Bu da barışı koruma çabalarından biridir. Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya, Belçika, Polonya ve Çekoslovakya arasında bin dokuz yüz yirmi beşte imzalanmıştır. Ee, siyasi gerginliği azaltmaya yönelik bir hamledir. Özellikle Fransa'nın Almanya tedirginliği nedeniyle. Dikkat, Türkiye bu antlaşmaya üye değil, pardon, bu antlaşmada yer almamıştır. Briand-Kellogg Paktı Fransız ve A B D Dışişleri Bakanlarının e, adlarını taşıyan bir işbirliği anlaşmasıdır arkadaşlar. E, A B D ve İngiltere, Fransa'nın yanı sıra Almanya, İtalya, Japonya, Polonya, Çekoslovakya, Belçika ve Türkiye, Sovyet Rusya'da katılmıştır. Burada bir slogan ortaya çıkmıştır. Savunma amacını taşımayan savaş kanun dışı sayılmıştır. Dikkat arkadaşlar, bu ifade özellikle A Y T sözel kısmında karşınıza çıkabilir. Savunma amacı taşımayan savaş kanun dışı sayılmıştır ifadesi hangi gelişme sonrasında ortaya çıkmıştır? Briand-Kellogg Paktı ne zaman? bin dokuz yüz yirmi sekizde oluşturulmuş ve bin dokuz yüz yirmi dokuzda da Türkiye bu pakta üye olmuştur. Gelelim dünyayı dönem dünyasının etkisi altına alan, dünyanın ilk ve büyük ölçekli küresel krizi olan bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımı, namı değer Kara Perşembe olayı. Bunalımın nedenlerine baktığımızda e, A B D'de büyük şirketler, holdingler ve bankalar kuruldu Bir Dünya Savaşı sonrasında ve ticaret canlandı. E, ancak ekonomideki bu dengesiz büyüme herhangi bir kuruluş tarafından denetlenmiyordu. Avrupalı devletler ise ekonomik yıkımlardan kurtulmak için A B D'den yüksek miktarda borç almaya başladılar. Böylece ekonomik yönden A B D'ye bağımlı hale geldiler. Ancak İngiltere'de pound'un aşırı değer kazanması dünya ekonomik dengelerini alt üst etmeye başladı. Almanya'nın ise borçlarını ödemek için karşılıksız para basması Almanya'da Hiper enflasyona neden oldu. Yani düşünün ki işte bir litre süt için e, atıyorum işte üç yüz milyar mark e, vermeniz gerekiyor. Yani bu ne demektir? Paranız kağıt olmuş demektir arkadaşlar. İşte bu Avrupa'da başlayan bu sıkıntılar A B D'ye olan borçların ödenmesini de etkileyince olumsuz manada A B D borsasındaki hissesi olanlar A B D'nin ekonomik bir bunalıma düşeceğini öngörerek hisselerini elden çıkartmaya başladılar. Bu hisse satışı çılgınlığı borsayı alt üst etti ve tarihe Kara Perşembe arkadaşlar New York borsasının çöküşüdür. Kara Perşembe olarak geçen yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuzda Amerika borsasını dibe vurmuş oldu ve A B D'de başlayan bu ekonomik buhran dönem dünyasını ve Avrupa'yı da etkisi altına almış oldu. Bakalım bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik bunalımın sonuçlarına. Uluslararası ticaret geriledi, ithalat ve ihracat durdu. Piyasalarda başlayan para darlığından dolayı paranın yerine takas ekonomisi aldı arkadaşlar. Tarımsal ürünlerin fiyatları düştüğü için tarımsal üretim geriledi. Krizin getirdiği açlık, sefalet, çaresizlik insanların ruh sağlığını bozdu. Ekonomik bunalım Almanya'da Nazizm, İtalya'da faşizm adı verilen ırkçı politikaların güçlenmesine neden oldu arkadaşlar. Ee, bunu da bu şekilde ifade etmiş olalım. İki savaş arasındaki dönemde etkisini arttıran ideolojiler, ilk olarak faşizm karşımıza çıkıyor. Faşizm İtalya'da Mussolini ile birlikte görülmeye başlamıştır arkadaşlar. Ee, faşizm anlayışında devlet ön plana, ön plandadır. Bu sistemde demokrasi anlayışına yer yoktur. Devletin üzerinde hiçbir kuvvet olamaz. İnsan hak ve özgürlükleri ise ancak devletin çıkarları doğrultusunda düzenlenebilir anlayışına dayanmaktadır. Nazizme baktığımızda ise bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Almanya'da Hitler tarafından kurulan Nasyonal Sosyalist İşçi Partisi'nin izlediği bir siyasi ideolojidir. Bu ideolojide de Alman ırkının üstünlüğü savunulmuştur ve Nazi hayat sahası politikası uygulanmaya başlamıştır arkadaşlar. Evet. Mussolini, Benito ve Adolf Hitler ki ikisi de İkinci Dünya Savaşı'nda müttefik olacaklar. Gelelim komünizme. Ekim devrimini gerçekleştiren Lenin ve Stalin'i görüyoruz. Lenin ve Stalin. Ee, Rusya'da gerçekleşen e, Ekim devriminden sonra arkadaşlar komünizm Rusya'da uygulanmaya başlamıştır. bin dokuz yüz on yedi Ekim devrimi ya da Bolşevik ihtilalidir. Komünizmde üretim araçlarının ortak mülkiyeti var. Sınıfsız, parasız ve devletsiz bir toplum düzeni kurulması amaçlanmıştır. Sosyalizm, Sosyalizm bir toplumun ekonomik faaliyetlerinin kamuya ait olması, hem toplumsal hem de ekonomik refahın devlet eliyle sağlanmasını esaslarını benimseyen siyasi bir ideolojidir. Özel mülkiyet yoktur, ortak mülkiyet vardır. Eğer sosyalizmi başarıya ulaştırırsanız diğer aşama komünizmdir. Komünizmde artık devlet aygıtına yer yoktur. Liberalizme bakalım. Liberal özgürlük demek aslında.
Bireysel özgürlükler üzerine kurulu olan bir anlayıştır. Birey ile devlet arasındaki ilişkilerde bireyin özgürlüğünü ön planda tutar, devletin ekonomik hayata müdahalesine karşı çıkar, kanunların eşit uygulanmasını esas alır. Kapitalizm ise ekonomik bir anlayıştır. Üretim araçlarının özel mülkiyete ait olması gerektiği ve üretimde kar amacının ön planda tutulmasını savunan bir ekonomik modeldir değerli arkadaşlar. on altıncı yüzyıllarda ortaya çıkmıştır. Örnek birinci sorumuza bakalım. iki bin on bir L Y S sınavında çıkmış bir soru. Aşağıdakilerden hangisi birinci ve ikinci Dünya Savaşları arasında görülen gelişmelerden biri değildir arkadaşlar? Bakalım. A. Uluslararası barışın korunması için Milletler Cemiyeti'nin kurulması Birinci Dünya Savaşı sonrasında kuruldu. Doğru. İtalya'da Mussolini'nin faşist iktidarını kurması özellikle bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik krizi sonrasında olmuştur. Locarno, Locarno Antlaşması ile silahsızlanma çalışmalarının başlaması bin dokuz yüz yirmi beşte doğru. Türkiye'nin Kore Savaşı'na katılması arkadaşlar bin dokuz yüz elli elli iki arasındaki süreçtir. Dolayısıyla D şıkkı ikinci, birinci ve ikinci Dünya Savaşları arasındaki gelişme değil. Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört on sekiz yıllar arasındadır. İkinci Dünya Savaşı'na baktığımızda otuz dokuz ve kırk beş yılları arasındadır. Almanya'da Nazizmin yükselmesi yine bin dokuz yüz otuzlarda otuz üçlerde meydana gelen, otuz üçte meydana gelen bir gelişmedir. Cevabımız D şıkkıdır. Örnek ikinci sorumuz iki bin on iki L Y S sınavında çıkmış bir sorudur. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında başlayan dünya ekonomik krizinin etkilerinden biri değildir? A. Sanayileşmiş şehirlerde işsizlerin ve iş, evsizlerin sayısının hızla artması, e, işten çıkarımlar olacak. Doğru. B. Birçok ülkede inşaat faaliyetlerinin durması, üretimin durması, tarım ürünü fiyatlarında büyük düşüşlerin görülmesi. Doğru. Madencilik alanında talebin beklenmedik düzeyde düşmesi. Doğru. Kadınların iş hayatında yer almaya başlaması, kadınların iş hayatında yer almaya başlası, başlaması arkadaşlar bin sekiz yüzlerden itibaren özellikle başlayan bir durumdur. E, dolayısıyla cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Dünya ekonomik krizinin etkilerinden biri olmayacak. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra genel durum. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yenen devletler Wilson ilkeleri doğrultusunda dünya barışını korumak amacıyla e, bir araya gelmişler ve Paris Barış Konferansı'nda bir dizi görüşmeler almışlardır. Ancak e, Paris Barış Konferansı'nda tabii ki fikir ayrılıkları ve anlaşmazlıklar da ortaya çıkmıştır. Özellikle İngiltere'nin Yunanistan kozunu kullanması İtalya'ya karşı İtalya'yı e, memnuniyetsiz bir duruma getirmiştir. Yine e, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imparatorlukların yıkıldığı yerine ulus devletlerin işte e, Almanya, Avusturya, Macaristan'a ayrılması, Bulgaristan, e, Polonya, e, Yugoslavya gibi devletlerin kurulduğunu görüyoruz arkadaşlar. E, Paris Barış Konferansı'nda yapılan barış antlaşmalarından özellikle Almanya ile yapılan Versay Antlaşması çok ağır hükümler içermesi açısından Almanya'nın bu antlaşmayı e, bir şekilde ortadan kaldırması ve İkinci Dünya Savaşı'nda bir intikam duygusuyla hareket etmesi neden olacak.
Osmanlı Devleti ile yapılan Mondros Ateşkesi Antlaşması ile Anadolu'nun işgal süreci başlaması ve sonrasında Sevr Barış Antlaşması ile Anadolu'nun paylaştırılması e, Kurtuluş Savaşı'nın fitilini ateşleyen gelişmelerin başında gelir. E, nitekim Kurtuluş Savaşı Türk milletinin zaferiyle sonuçlanmış ve e, Türk milletinin bağımsızlığının kazanılmasını da sağlamıştır. Bir Dünya Savaşı'ndan sonraki genel durum bu şekildedir. Gelelim Almanya'ya. E, Adolf Hitler ve Nazi Partisi. Almanya e, Bir Dünya Savaşı'ndan sonra Cumhuriyet ilan etmiş ve anayasasını da e, uygulamıştır. Ancak e, Almanya'ya baktığımızda e, özellikle bin dokuz yüz yirmi dokuz yıllarına giden süreçte, bin dokuz yüz otuzlara giden süreçte e, borçlarını ödeyememesi, piyasaya karşılıksız para basması Almanya'da bir hiper enflasyonun ortaya çıkmasına neden oldu. E, dolayısıyla bu Amerika'daki e, New York borsasının çöküşünü de tetikleyen gelişmeler arasındadır. Bu tarz durumlar Almanya'da ırkçılığı e, ortaya çıkmasını sağladı ve Almanya'da Adolf Hitler e, Alman İşçi Partisi yönetimini ele geçirip Nasyonel Sosyalist İşçi Partisi olan Nazi Partisi'ni e, meydana getirmiş oldu. Ve Almanya'da nefret ve intikam duygularını eyleme geçiren ilk hareket olarak da böylece karşımıza çıkmış oldu. E, Nazi Partisi'nin ise aşırı ırkçı ve intikamcı bir anlayışa sahiptir. Alman ırkının üstünlüğünü savunmuştur ve e, Adolf Hitler başkanlığı, devlet başkanlığını kendisine toplayarak baskıcı yani totaliter bir düzen kurarak bir diktatör haline gelmiştir. İtalya'da da durumlar farklı değildir. Ee, bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımı özellikle İtalya'da faşizm gibi akımların güçlenmesini sağlamış ve e, Benito Mussolini'nin iktidarı ele geçirmesiyle Kara Gömlekliler Harekatı diyoruz burada. Kara Gömlekliler. Ee, İtalya'da faşizm devletin yönetim anlayışı olmuştur ve ırkçı, yayılmacı bir politikaya sahip olmuşlardır. Bu durum İtalya ile Almanya'nın e, yakınlaşmasına ve İkinci Dünya Savaşı'nda ittifak olmasına da neden olmuştur. Japonya'ya baktığımızda Uzak Doğu'da, Japonya'da aynı Almanya ve İtalya gibi e, saldırgan ve yayılmacı bir politika izlemiştir. Özellikle e, Mançurya dediğimiz Çin'in Mançurya bölgesini e, ele geçirmek adına bu bölgeyi işgal etmiştir. Çin'e yönelik saldırılar ve baskılar oluşturmuştur. E, ve bu durum Japonya'nın Avrupalı devletler ve A B D ile karşı karşıya gelmesini sağlamıştır. Japonya'nın ise temel argümanı ve gerekçesi Asya Asyalılarındır e, sloganıdır. Yani bu düşünceyle e, Japonya batılı devletlerin buralarda faaliyet yürütmesini istememiştir ve böylelikle Mançurya'yı işgal ederek Çin'i de baskı altına almıştır arkadaşlar.
Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra barışı kurtarma ve savaşın çıkmasını engelleme çabalarına baktığımızda e, Wilson ilkeleriyle başlayan dünya barışı hakim kılma düşüncesinin sonucu olarak bir Milletler Cemiyeti kuruldu. Ancak bu Milletler Cemiyeti çok da büyük bir e, faaliyet yürütemedi. Yani barışı koruma amacına çok da hizmet edemedi. Büyük devletlerin amaçlarına hizmet eden bir e, kurum haline gelmiş oldu arkadaşlar. Yine Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Locarno Antlaşması yapılmıştır. Barışı korumak adına bin dokuz yüz yirmi beşte içerisinde Almanya, Fransa, İngiltere, Belçika, Polonya gibi devletler yer almıştır. Ee, yine bin dokuz yüz yirmi sekize geldiğimizde Fransız ve Amerikan Dışişleri Bakanlarının adlarından oluşan Briand-Kellogg Paktı oluşturulmuştur. Bu paktla da savunmaya dayanmayan savaş kanun dışı ilan edilmiş ve ülke arası ilişkilerde barışçı yollara başvurulması esas alınmıştır. Ki Türkiye'de değerli arkadaşlar bu pakta bin dokuz yüz yirmi dokuzda e, üye olmuştur. Ancak bu pakt uzun ömürlü olmamış çünkü e, sonrasında Almanya'nın ve İtalya'nın, Uzak Doğu'da da Japonya'nın saldırgan tutumları paktı işlevsiz hale getirmiştir. Gelelim İkinci Dünya Savaşı'nın nedenlerine. Ee, Birinci Dünya Savaşı'nda yenen devletlerin yenilen devletlere koşulları ve yaptırımları çok ağır olan anlaşmalar imzalanması, söz gelimi Almanya'ya Versay Antlaşması'nı yaptırmaları, Adolf Hitler'in hayat sahası ideolojisini gerçekleştirmek istemesi, yani Almanların Almanya'ya sığamayacak kadar yüce bir ulus olduğunu düşünmesi. Yine bir Dünya Savaşı'nda e, İtilaf Devletleri safında yer alan İtalya'nın e, haksızlığa uğradığı düşüncesi, vaat edilen yerlerin verilmemesi e, İtalya'nın nefret ve e, öfkeyle hareket etmesine neden oldu. E, aynı zamanda Benito Mussolini ile birlikte artık Akdeniz için bizim deniz söylemini kullanması ve Akdeniz'i iç deniz haline getirmek istemesi, yani eski Roma İmparatorluğu'nun yeniden ayağa kaldırma düşüncesi, Japonya'nın da uzak doğuda yayılmacı bir politika izlemesi, işte Asya Asyalılarındır sloganıyla hareket etmesi, Çin'in Mançurya bölgesini işgal etmesi e, nedenler arasında yer alıyor. Tabii savaşın başlaması ve yayılmasına baktığımızda bin dokuz yüz otuz altı yılında Almanya ve İtalya arasında başlayan siyasal ve ekonomik işbirliği bin dokuz yüz otuz dokuzdan sonra Berlin-Roma çizgisi olarak askeri bir ittifak haline geldi. Daha sonra Japonya'nın da bin dokuz yüz kırkta katılmasıyla Berlin, Roma, Tokyo üçlü mihver devletleri oluşmuş oldu. Buna karşılık da İngiltere, Fransa, A B D ve Sovyetler Birliği arasında da müttefiklik anlaşması imzalanmış. Böylece müttefik devletler ortaya çıkmıştır. İkinci Dünya Savaşı Almanya'nın e, Polonya'ya saldırmasıyla üç Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda başlamasına neden oldu. E, Polonya'yı korumak isteyen İngiltere ve Fransa da Almanya'ya savaş ilan etti. Ve böylece altı yıl sürecek İkinci Dünya Savaşı başlamış oldu değerli arkadaşlar. Almanya hızlı bir harekat ile, e, özellikle Yıldırım Harekatı ile tüm Avrupa'yı işgal etti. Barbarossa Harekatı ile Sovyetler Birliği'ne e, çıkartma yaptı arkadaşlar. Yine Kartal Hücum Harekatlarıyla da İngiltere'ye, Britanya adasına havadan saldırılar yapmış oldu. Ve sonuç olarak savaş Portekiz, İspanya, İsveç ve İsviçre dışında bütün Avrupa'ya yayılmış oldu. Almanya, e, Fransa'ya kadar olan yerleri, Yunanistan'a kadar olan yerleri, kuzeyde Norveç'e kadar olan yerleri işgal edip Nazi hayat sahası politikasına uygun davranmış oldu arkadaşlar. Almanya Deniz Aslanı Harekatı ile İngiltere'ye saldırı düzenlemiş ancak İngiliz hava savunmasını etkisiz hale getirememiştir. Burada da İkinci Dünya Savaşı'ndan kareler görüyoruz arkadaşlar. Ee, tabii ki Almanya Avrupa'da e, ki yerleri ele geçirdikten sonra aslında en büyük hatası bu olacak. Sovyetler üzerine bir harekat düzenlemiştir. Bu harekata Barbarossa Harekatı denmiştir. Ancak e, Stalingrad Muharebesi'nde tankların soğuktan motorların donması üzerine Almanlar ağır bir yenilgi aldı ve bu durum Alman gücünün tükenmesine ve sonun başlangıcının olmasına neden olmuş oldu arkadaşlar. Japonya'ya baktığımızda ise Uzak Doğu'da kuracağı büyük imparatorluk için A B D'yi engel olarak görmüştür. Japonya bunun üzerine e, Amerikan üssü olan Pearl Harbor baskınıyla arkadaşlar, hemen şuraya yazalım, Hawaii adalarında A B, e, A B D'nin Pasifik donanmasına saldırmış ve böylelikle A B D Japonya'ya da savaşı ilan etmiş ve müttefik devletler yanında yer almıştır. Tabii ki bu süreç, bu süreç içerisinde A B D Başkanı Roosevelt ve İngiltere Başbakanı Churchill Kanada açıklarında arkadaşlar bir, bir araya gelmiş ve Atlantik Bildirgesi'ni imzalamışlardır ki Atlantik Bildirgesi Birleşmiş Milletler'in temelini oluşturan bir bildirgedir arkadaşlar. Burada sınır ihlallerine, sınırlara saygı çerçevesinde bakılmasına karar verilmiştir. Ee, tabii ki bin dokuz yüz kırk iki yılına kadar Almanya'nın başını çektiği mihver devletler e, savaşta üstünlüklerini e, korumuşlardır. E, ancak e, daha zamanın e, geçmesi, e, sürecin ilerlemesiyle bu güçlerini koruma noktasında sıkıntılar yaşamıştır. Nitekim bin dokuz yüz kırk üç yılından itibaren de müttefik devletler savaş dengesini artık kendi lehlerine çevirmeyi başarmışlar ve İtalya'nın da bin dokuz yüz kırk dörtte teslim olmasını sağlamışlardır. Almanya ve Japonya ise savaşa devam etmiştir. Ee, biraz önce bahsettiğimiz Stalingrad Muharebesi'nde Almanların e, yenilgiye uğraması e, Almanların gücünü ciddi anlamda zayıflatmıştır arkadaşlar. Yine Amerika'nın başını çektiği, İngiltere, Fransa'nın da yer aldığı Normandiya çıkarması Eisenhower Müttefik Devletler Komutanı olarak Normandiya, tarihin en büyük çıkartması olan Normandiya çıkartmasıyla e, Almanya'yı önce Fransa'dan çıkartmışlar. Daha sonra bütün cephelerde çökertmişlerdir. E, Adolf Hitler, Almanya'nın lideri Adolf Hitler yenileceğini anlayınca intihar etmiştir. Daha sonra da Almanya Müttefik Devletlere yedi Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte teslim olmuştur. Savaş Uzak Doğu'da devam etmiştir arkadaşlar. Ee, Amerika dünya tarihinde ilk kez bir savaşta denenecek atom bombasını Japonya'nın önce Hiroşima sonra Nagasaki kentlerinde e, beş Ağustos ve dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte kullanmıştır. Ee, Japonya bu korkunç saldırı karşısında derhal kayıtsız şartsız teslim olduğunu belirtmiştir. Ve böylelikle arkadaşlar e, İkinci Dünya Savaşı müttefik devletlerin galibiyetiyle sona ermiştir. Yalta Konferansı. Yalta Konferansı e, dört Şubat on bir Şubat bin dokuz yüz kırk beş tarihleri arasında toplanmıştır. Yalta Konferansı Birleşmiş Milletler kurulma kararının alındığı bir kongre, e, konferanstır. Bugün Ukrayna tarafındaki Kırım'ın Yalta limanında bir araya gelmiştir. Kimdir? A B D Başkanı Roosevelt, İngiliz Başbakan Churchill ve Sovyet Başkanı Stalin bu konferansta yer almıştır. E, Yalta Konferansı'nda Almanya'nın teslim olmasından sonra Sovyetler Birliği'nin Japonya'ya savaş açması kararlaştırılmıştır. Ee, ve bu bakımdan İkinci Dünya Savaşı'nda toprak kazanımı açısından en karlı devlet Sovyet Rusya olmuştur arkadaşlar. Yine müttefik devletlerin dördünün de Almanya'ya işgal birliklerini göndermesi ve Berlin'de bu devletlerden oluşan bir kontrol merkezi kurulması, Alman askeri yapılandırılmasının ve Nazizmin yok edilmesi, Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kurulması kararı, Almanya'nın savaş tazminatı ödemesi kararı burada alınmıştır değerli arkadaşlar. Ee, bir de Yalta Konferansı'nda bir sonraki konferans olan San Francisco Konferansı toplanana kadar Almanya'ya savaş ilan eden devletlerin Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesi olacağı kararı e, verilmiştir arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'nda e, baktığımızda Sovyetler Birliği ile Batı Dünyası arasında artık İkinci Dünya Savaşı sonrasında bir, özellikle A B D'nin başını çektiği Batı devletler arasında Soğuk Savaş dönemi başlamasına neden olmuştur. Önemli bir bilgi kutucuğumuz var değerli arkadaşlar. Ee, Almanya'da İngiliz, Amerikan, Fransız ve Sovyet idareleri kurulmuştur. Savaştan sonra İngiltere, Fransa ve A B D'nin yönetimleri demokratik olduğu için bu üç devlet yönetimlerini birleştirmişler ve Federal Almanya'yı kurmuşlardır. Ancak Sovyet Rusya bu birleşime katılmamış ve kendi elinde bulunan Alman topraklarının idaresini devam ettirmiştir. Bu nedenle Almanya savaştan sonra Doğu ve Batı Almanya olarak ikiye bölünecektir. bin dokuz yüz seksen dokuz hatta bin dokuz yüz doksan yılına kadar ee, bu böyle devam edecek. Meşhur Berlin Duvarı arkadaşlar ortaya çıkacaktır.
Gelelim San Francisco Konferansı. Arkadaşlar San Francisco Konferansı Birleşmiş Milletler'in kurulduğu konferanstır. Bunu bu şekilde ifade edelim. İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki son konferans Potsdam Konferansı'dır. on yedi Temmuz iki Ağustos bin dokuz yüz kırk beş tarihler arasında, e, yer almış bir konferanstır. Berlin yakınlarındaki Potsdam denilen yerde, e, bir araya gelmişlerdir. E, Yalta Konferansı'nın da devamı niteliğindedir arkadaşlar. Bu konferansta Sovyet Rusya, e, Boğazlardan bir Rus üssü, e, istemiştir. E, Türkiye'yi aslında tehdit etmiştir. Sovyet Rusya'nın, e, güvenlik endişelerini arttırdığı olmuştur bu durum. E, Sovyet Rusya'nın tabii ki bu istekleri A B D ve İngiltere tarafından reddedilmiştir. Çünkü asıl amacı Sovyet Rusya'nın Akdeniz'e inmektir. Bunu kolaylaştırmak için güvenlik bahanesiyle Boğazlardan üs istemiştir. Yine önemli bir bilgi kutucuğumuz var. Sovyet Rusya İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere ve A B D'nin karşı çıkmalarına rağmen Boğazlara yerleşme, ayrıca Kars ve Ardahan'a sahip olma konusunda Türkiye'yi tehdit etmiş. Dönemin Türk hükümeti tarih Türkiye'nin dahil olup Türk milletinin memleketine karşı vazifesini yapmadığı hiçbir savaş misali kaydetmemiştir diyerek Sovyet Rusya'nın tehdidine meydan okuyarak cevap vermiştir. Örnek üçüncü sorumuza bakalım. iki bin on yedi L Y S sınavında çıkmış bir sorudur. Mihver devletlerinin kaybetmesiyle sonuçlanan İkinci Dünya Savaşı dünya siyasetinde yeni bir dönemin başlamasına yol açmıştır. Savaşın sona ermesiyle yeni dünya düzenini kurmak için çeşitli konferanslar ve toplantılar yapılarak savaşı kaybeden devletlerle imzalanacak barış antlaşmalarının temel şartları ve yöntemleri belirlenmiştir. Müttefik devletlerin Almanya ve İtalya imza ile imzalanacak anlaşmaların koşullarını belirlediği toplantı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, ee, savaşın sonunda toplanan bir konferanstır. Bu konferans Berlin yakınlarındaki Potsdam Konferansı'dır ve son konferanstır. Cevabımız da A şıkkıdır arkadaşlar. Örnek dördüncü sorumuza bakalım. iki bin on iki L Y S sınavında çıkmış bir sorudur. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın yanında savaşa giren iki devlet aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki İtalya ve Japonya, Berlin, Tokyo, arkadaşlar Roma, mihver devletleri. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Böylelikle bir dersin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.